Pakistan, depremin ilk gününden beri Türkiye'nin yanında. Bir yandan ekipler enkaz altındakilere ulaşmaya çalışıyor, bir yandan yardımlar gönderiliyor. Son olarak Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif Adıyaman'ı ziyaret etti. Depremzedeler ve Pakistan Arama Kurtarma ekibiyle bir araya geldi. Geçmiş olsun ve başsağlığı dileklerini iletti. Biz bir aileyiz dedi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pakistan Başbakanı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ve Ticaret Bakanı Mehmet Muş'la birlikte yaptığı konuşmaya Kevser Suresini okuyarak başladı.
Inna a'tainakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka.
Adıyaman'daki kardeşlerim sözlerini kullandı. Türkiye'ye destek mesajı verdi.
We will not leave you alone, like you have never left Pakistanis alone.
Sizi yalnız bırakmayacağız. Tıpkı bizi Pakistan'da yaşanan depremde, sel felaketinde yalnız bırakmadığınız gibi.
When earthquake hit Pakistan,
Şahbaz Şerif, depremzedeler için yüksek kaliteli, yanmaz çadır yardımı yapacaklarını duyurdu. Pakistan Başbakanı Şerif, T R T Haber'in sorularını da yanıtladı. Türk halkıyla dayanışma mesajı verdi.
I have come here to show solidarity with the people of Turkey, our brothers and sisters.
Kardeşim Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a Pakistan halkının bu felakette onun ve Türk halkının yanında olduğunu göstermek için geldim.
I've come here to offer condolence on behalf of the people of Pakistan to the government of Pakistan.
Kardeşim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın deneyimi, büyük liderliği ve ekibiyle modern tarihin bu en kötü felaketinin üstesinden geleceğinden şüphem yok.
I have come here to uh, express our solidarity with our brothers and sisters in Turkey.
Pakistan halkı Türk kardeşleri için elinden gelen her şeyi yapacaktır.
Şerif, uluslararası toplumu Türkiye'ye destek olmaya davet etti.